Ya boş ver sen de bu kuşları ya. Batmanın dersleri hep sıfır ha.
Yani oğlum durmuş. Ben de
Hasan Varol Mahallesi Oruç Sokak'ta saat 15.55 gibi bize gelen ihbarda bir metruk evin çöktüğü ihbarı geldi. Tabii biz 10 araç, 10 personel 3 araçla olay yerine geldik. AFAD'a da haber ettik. Biliyorsunuz şu anda görüyorsunuz AFAD'la beraber enkaza müdahale ediyoruz. Görgü tanıklarından bir kişi sadece daha önce burada biliyorsunuz maalesef uzun bir süredir metruk durumda bulunan bu evlerde istenmeyen işte valici dediğimiz insanların gelip burada kaldıkları içinde birinin olabileceği söylendi. Onun için biz sesli dinleme yaptık. Şu anda arkadaşlar içeriye girmeye çalışıyorlar. Muhtarın da ifadesine göre içeride kimse olmadı. Ama biz bütün tedbirleri alarak elimizden gelen önce bir canlı var mı yok mu, bir sıkıntı var mı onu tespit edeceğiz. Ondan sonra da gereken müdahale yapacağız. İlgililere de bunların bir an önce yıkılması için şu anda görüşmelerimizi yaptık. İnşallah bir an önce bu sıkıntılı binalar tamamen yıkılır ve mahallemizde rahatsız etmekten kurtarmış oluruz.
Bu taraf da şey oluyor.
Abi birisi altında varmış mı? Enkazı. Yok ha. Ya.